Evet arkadaşlar, şu anda Kars Kalesi'ne tırmanıyorum. Görüyorsunuz güzelliği. Bakın. Tabii güneşten fazla bir şey gözükmüyor ama Kars'ın tarihi yerleri buralar. Kalesi. Kars Kalesi. Gerçekten çok şahane, çok güzel bir yer. Tabii biraz bakımsız şehir aslında. Yani ben gezdim gördüğüm kadarıyla yani biraz çok kirli kirli bir şehir yani pek bakım da yapılmıyor ya. Ben fazla pek belediye çalışanı, belediye çalışanı görmedim bu şehirde. Kaldırımlar yolları çok kirli. Çok mekruh binalar da çok yol kenarlarında. Ne kadar güzel bir şehir aslında ama işte gelen ki çok yer olması gerekiyor buranın. Bakın burası da cami, cami diyor galiba da öyle bir şey de, evet cami ama iki minaresi var. Orası cami kılınmıyor. Cami, orada namaz kılınmıyor. Görüyorsunuz. Yokuş yukarı çıktım, tırmana tırmana yürüye geldim. Aha. Evet, buraları yeşillendirmeye çalışıyorlar. Şu toprak alanı. Burası gibi, gibi aynı olması gerekiyor. Bakın. Şunun arkasında cami var. Tabi göremiyorum orayı ama çok tarihi güzel bir cami. Taş e, taş betondan yapılmış. Görüyorsunuz. Çok güzel bir yer Kars aslında ama şimdi çok soğuk olur burası, doğu bölgesi. Buraya gelmek görmek isteyenler Doğu Ekspresiyle Ekspresiyle gelebilirler. Trenle yani. Akşam on yedi elli beşte, ertesi gün ertesi gün sekiz buçukta tren hareket ediyor. Buradan Ankara, Ankara geçeceğiz. Ankara'dan Kars'a trene gelmek isteyenler buradan tekrar Kar, Ankara'ya, Ankara'dan nereye gitmek isteyenler geçebilirsin oradan. Kayseri, Erzurum, Erzincan, Kayseri, Sivas uğruyor. Tren duyuyor oralarda, mola veriyor. beş on dakika. Tarihi kaleleri görüyorsunuz, çok güzel.
Kolay gelsin.
Çantaya basarak geç.
Vallahi bu tırmak, sıcakta tırmanmak da çok zor. Yürüyorum yürüyorum bitmiyor yol. Çok da sıcak var. Başınıza var güneş, yakıcı güneş var. Birazdan kale içine gireceğim nasipse bakalım. Tırmanabilsek. Çabucak varmaya çalışıyorum. Video fazla uzatmak istemiyorum. Görüyorsunuz nasıl yoldan geldim aşağıdan buraya. Bakın şimdi cami göstereyim, şimdi buradan gözüküyor. Gördüğünüz gibi şu cami. Bakın. Tarihi Kars Kalesi. Evet. Vardık sayılır kapısının içine. Şöyle bir kuş bakışı yapalım. Görürsünüz değil mi? Çok sıcak var. Zor tırmandım buraya. Evet. Kars Kalesi'nin içine girdik.
İçeride türbe var gördüğünüz gibi, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, mağfireti, affı, ihsanı üzerinize olsun, üzerimize olsun inşallah. Bunu biraz okumak çok zor. Ufak yazı olduğu için ben böyle göstereyim, okuyan okuyabilir. İki dakika bekle, dakika bekleteyim. Ama içeri giremiyorsun tabii ki. Ah, şu an türbeyi görüyorsunuz içeride. Evet. Bunu buraya niye asmışlarsa anlamadım ben. İnsanların içeri görmesi ne kadar güzel bir şey olur ama işte işte ben türbeyi göstermeye çalışıyorum sanırım size. İsmi neymiş? Kahraman Celal Baba Türbesi. Evet. Buraya baktık. Şimdi başka yere bakalım. Tabi daha o kadar çıkamadık. Çok güzel bir yer. Bundan bir şey gözükmüyor. <laughs> İçerisine baktım. Kuş bakışı yapıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ben hava durumuna baktım ki önce yağışı gösteriyor üç gün ama bugün yağmış tabii gece karşı durmuş sonra da. Allah'tan yağmur yağmıyor. Ne işe yarıyor ki o zaman? Allah Allah.
Bakıyorum da hiçbir şey göstermiyor bu. Hiçbir şey göstermiyor. <laughs> Ha, parayla atılıyormuş bu. Uyanıklara bak ya. Atalım bakalım mı bir milyon bakalım. Bakalım zaten göstereyim acaba. Atıyorum. Allah Allah. Nasıl oluyor acaba? Evet. Şu anda gösteriyor. Oo. Mükemmel gösteriyor. <laughs> Bu kadar değil, bu kadar görebilirsiniz ama. Oo, çok yakından gösteriyor vallahi. Sanki oradamışsınız gibi gösteriyor. Yani size bunu göstermem mümkün değil çünkü çok ufak yuvaları var. Gözlem yuvaları. Vay be. Sineklere bak. Evet. Kameraya baktırmaya çalışıyorum size. Ne kadar görebilirsiniz kameradan. <laughs> Ben bakmaya devam edeyim. Yoksa bir daha gelemeyebiliriz buraya. Vay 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 vay, çok güzel gösteriyor ya. Oh, karşı dağları yakından gösteriyor. Uyanıklar bir milyon liraya baktırıyorlar her yere. Kuş bakışı yapman için bir milyon atman gerekiyor. bir milyon attım buraya. Şu anda kuş bakışı yapıyorum her yere. Oh, gözlerim oldu bakmaktan. Topuk Kalesi. Bakın. Yerinden de oynamıyor. Kimi kaç kaç kilo ağırlığındadır. Hala varsa şarjı çıkmaz. <laughs> Celal Baba Türbesi'ni bir kulübe içine hapsetmişler. Belki de şundan dolayı olabilir. Zarar vermesin, zarar gelmesin diye de olabilir. Koruma altına almışlar tabi de. Yani en azından bir bekçi bulundurabilirlerdi. Şu türbenin içine insana geçip dua edebilirlerdi. Tabi de ama görmek isteyen insana el yüzünü sürmek isteyen olabilir. Yani şu niyetle hani tabi onun ruhuna ondan bir şey beklemeyeceksin ama işte maalesef.
Size güneşin olmadığı yerden çok güzel bir şekilde göstermeye çalışacağım. Güneş engel oluyor görmemize. Şu anda şu e, karşı yer cami, bak şu gördüğünüz yer. Eski çok güzel tarihi bir cami. Şu anda çok güzel buradan bir hava esiyor. Hem yoruldum hem terledim. Hem de bayağı bir mesafe kat ettim gelmeye buraya. Çok güzel bir yer lan arkadaş ya. Tam yerine gelmişiz. Böyle girmedim aynı fark ettiniz. Şöyle gölgeye geçelim. Şu Allah, şu an orası püfür püfür esiyor buz gibi vallahi. Oh. Oh oh maşallah. Çok güzel esiyor ya. Terledim, yoruldum. Tarihi Kars Kalesi. Ha, buraya çivi bile çakamazlar. Çünkü tarihi olduğu için. Gördüğünüz gibi. Kameralar izliyorlar buraları.
Kamerayı gördüğünüz her yerde bir kamera olmuş. Kimse bu doğaya, buraya zarar vermemesi için. Koruma altında daha doğrusu. <clears throat> Ne gülüyorsunuz lan? İnsanlar. Daha nereye gideceğiz bilmiyorum. Daha var maşallah. Daha da büyük. Bir de buradan kuş bakışı yapalım sizinle. Gördüğünüz gibi. Vatan sana minnettar. Minnettar da fark eden bir şey yok aynı. Vallahi kale çok büyük arkadaşlar. Böyle yarım saat bir saate gezecek gibi değil burası. Buraya gelirken elinize su, yeme içme olması gerekiyor. Ben elimde hiçbir şey getirmedim buraya gelirken. Gözüm gözüm bitmiyor. Uçsuz bucaksız. Girebildiğimiz yerlere kadar giriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi. En hızlı bir alana yürüyorum. Video fazla uzatmak için, izletmemek için. Oh işte. En zor bölüme geldik. Ön taşları gördüğünüz gibi. Yemin böyle. Merdivenden tırmandığımı görüyorsun şu anda.
Buraya tırmanmak <laughs> ah, zor, neredeyse çok zor. Neredeyse zor işte. Merdivenlerin uzun olması değil, dik olması yoruyor insanı. Son durağa gelmişiz. Bunun bir aynısı Sivas'ta da var, Diyarbakır'da da var tabi. Diyarbakır Sur Kaleleri. Evet. Bu kapıda kilit vurmuş artık. Nedense bilmiyorum. Ha. Gördüğünüz gibi. Gökte dalgalanıyor şanlı bayrağımız. Ha, buradan giriş yok. Son durak burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kuş bakışı yapıyor şu anda.
Tam değişiyor. Ama buradan nasıl ineceğim?
Bir de bunun inmesi var, iniyoruz. İnmesi kolay, çıkması zor.
Valla çok zor.
Biliyorsunuz değil mi?
Şey, taş.
Kaç merdivene keşke sorsaydık. otuz fazla mıdır bilmiyorum. Son durağa kadar çıktık ama son durakta kapı kapalı, kilit vurmuşlar. Merdivenlere bakın ya. Merdiven tırmanmak için diz lazım adamda. Güç lazım. <laughs> Tabii bize de o var Allah'a şükür. Şu anda gördünüz değil mi?
Allah, oh maşallah, bayağı da bir yükseklik var. Buradan aşağı düşmeyin lütfen. <laughs> Daha fazla gidiniz. Kameralar izliyorlar yukarıdan gördüğünüz gibi. Evet. Şimdilik bana müsaade arkadaşlar. Hep bize hayırlı cuma diyorum. Allah'a emanet olun.